Sevgili kardeşlerim, teberrükün caiz olduğu konusuna devam ediyoruz. Bu dersimize kadar meselemizi 5 ayeti kerimeyle ispat ettik. Daha gösterebileceğimiz çok ayetler var. Her bir ayeti bir başlıkta incelemek, meseleyi gereksiz olarak uzatacağından bu bölümde birçok ayetleri delil getirip eşyanın mübarek ve mukaddes olabileceğini tekrar ispat edeceğiz. Önceki derslerde konuyu derinlemesine tahlil edip ayetler üzerinde derinlemesine tefekkür ettiğimizden meselenin anlaşıldığını umuyoruz. Bu sebeple bu derste delil getireceğimiz ayetler üzerinde derinlemesine bir tahlil yapmayacağız. Meselemizin özü şudur. Teberrükü inkar edenler eşya mübarek ve mukaddes olamaz, eşyaya hürmet şirktir diyorlar. Biz ise onların bu sözlerine karşı Kur'an'ın mukaddes ve mübarek olarak vasfettiği eşyaları gösteriyor ve diyoruz ki hani eşya mukaddes olamazdı? Bakın Kur'an bu eşyaları mukaddes olarak bildirmiş. Onların sözlerini Kur'an'ın ayetleriyle çürütüyoruz. Şimdi Kur'an'ın mukaddes olarak bildirdiği bazı varlıklara bakalım. Araf suresi 137. ayette şöyle buyurulmuştur. Zayıf ve hakir görülen o kavmi, yani İsrail oğullarını mübarek kıldığımız yerin doğularına ve batılarına varis kıldık. Ayet-i kerimede geçen mübarek kılınan yer Hasan-ı Basri ve İmam Katade'ye göre Şam'dır. Bu ayet-i kerimede Şam'ın mübarek kılındığı açıkça bildirilmektedir. Demek bazı mekanlar diğer mekanlara kıyasla üstün olabilir. Bereketlenmek maksadıyla o mekanlarda bulunmak ne şirktir, ne küfürdür, ne de günahtır. Sadece Allah'ın feyzinden ve bereketinden faydalanmaktır. Enbiya suresi 71. ayette şöyle buyurulmuştur. Onu ve Lut'u kurtarıp öyle bir yere kavuşturduk ki o yerde alemler için bereketler vardır. Ayet-i kerimede geçen içinde bereketler bulunan yer İbn Abbas Hazretlerine göre Mekke'dir.
Demek bir belde Allah'ın mübarek ve mukaddes kılmasıyla başka beldelere üstün olabiliyor. Herhalde insanın vazifesi Allah'ın mübarek ve mukaddes kıldığı bu mekanlara daha fazla hürmet göstermek ve o bereketten faydalanabilmek için o mekanları ziyaret etmektir. Enbiya suresi 81. ayette şöyle buyurulmuştur. Süleyman'a da şiddetli esen rüzgarı boyun eğdirdik. Rüzgar onun emriyle içinde bereketler kıldığımız yere akıp giderdi. Ayet-i kerimede geçen içinde bereketler kılınan yer İmam Suddi'ye göre Şam havalisidir. Bu ayet-i kerimede bazı mekanların mübarek ve mukaddes olabileceğini açıkça ispat etmektedir. Yine Neml suresi 8. ayette şöyle buyurulmuştur. Nihayet Hazreti Musa oraya geldiğinde kendisine şöyle nida olunmuştu. Ateşin yanında ve çevresinde bulunanlar mübarek kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah münezzehtir. Yine Kasas suresi 30. ayette bu yer hakkında El-Bug'atul Mübareke, mübarek vadi denilmiştir. Ayette geçen vadi Tur Dağı civarıdır. İbn Abbas Hazretleri buradaki mübarek kılmanın kutsallaştırma olduğunu söyler. Yine bu ifade şöyle anlaşılır. Ateşin bulunduğu yer ki burası mübarek bir bölgedir ve bu bölgenin etrafında bulunanlara bereket ihsan edilmiştir. Çünkü peygamberler oralardan gönderilmişlerdir. Onların dirileri de ölüleri de o bölgededir. Cenab-ı Hak Hazreti Musa ile konuştuğu o bölgeyi özellikle bereketlendirmiştir. Sebe suresi 18. ayette şöyle buyurulmuştur. Onlarla mübarek kıldığımız memleketler arasında sırt sırta şehirler meydana getirmiştik. Ayette geçen mübarek kılınan memleketler İbn Abbas Hazretlerinin beyanına göre Filistin köyleridir. Gördüğünüz gibi bu ayeti kerimede bazı beldelerin mübarek kılındığını açıkça bildirmektedir. Yine Maide suresi 21. ayette şöyle buyurulmuştur. Ey kavmim! Allah'ın sizin için yazdığı mukaddes toprağa gir.
Ayette geçen mukaddes toprak bazı müfessirlere göre Eriha, Filistin ve Ürdün'ün bir kısmıdır. Teberrükü inkar edenler eşya mukaddes olamaz diyorlar. Halbuki ayet-i kerimede el ardul mukaddese denilerek yerin mukaddes olduğu açıkça bildirilmektedir. Teberrükü inkar edenler hala bu ayetlere gözlerini mi kapayacaklar? Cenab-ı Hak değil eşya ve mekanları, bazı geceleri bile bereketlendirmiş ve o gecelerin bereketinden istifade edebilmemiz için bizleri ikaz etmiş. Mesela Duhan suresi 3. ayette Estaizu billah İnna enzelnâhu fî leyletin mübareke. Şüphesiz biz onu mübarek bir gecede indirdik buyrularak Berat gecesinin mübarek olduğu haber verilmiştir. Siz şimdi bu ayet-i kerime işittikten sonra diyebilir misiniz ki bütün geceler aynıdır? Birinin diğerine üstünlüğü yoktur diyemezsiniz. Eğer derseniz Kur'an'ın bu ayetine karşı gelirsiniz. Bu konuda daha gösterebileceğimiz çok ayeti kerimeler var. Ancak işin bundan sonrası malumu ilam etmek sadedinde olur ki herhalde buna gerek yoktur. Bu sebeple meseleyi daha fazla uzatmıyor ve şimdi meselemizi Sakalı Şerif ziyaretine bağlıyoruz. Teberrükü inkar edenlere şu soruyu soruyoruz. Bir gece mübarek olabiliyor. Bir belde mübarek olabiliyor. Bir toprak, bir vadi mukaddes olabiliyor. Bunları Kur'an'dan okuyoruz. Pekala. Peygamberimizin sakalı şerifi niçin mübarek olmasın ve olamasın? Bunda aklınızın almadığı yer neresi? Bundan daha tabii bir şey var mıdır? Kaldı ki bundan sonraki derste sahabe efendilerimizin peygamberimizin sakalına ve eşyalarına karşı gösterdiği hürmeti işiteceksiniz. Bütün bunlardan sonra hala sakalı şerif ziyaretine şirk mi diyeceksiniz? Eğer böyle derseniz biz daha size ne diyelim? Sadece deriz ki hidayet ve tevfik Allah'tandır. Allah size hidayet versin, kalbinizdeki kilidi açsın. Sizlere son sözümüz bu olur.
Sevgili kardeşlerim, bu dersle birlikte Kur'an'ın kapısını kapıyoruz. Bir sonraki derste teberrükün caiz olduğunu hadis-i şeriflerle ispat edeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hepiniz Allah'a emanet olunuz.